Bu dönem yeni bir ittifakın kapısını açtık. Türkiye'de, Antalya'da, Finike'de, diğer ilçelerde Türkiye İttifakı'nın kapısını açtık. Bugün burada Türkiye İttifakı'nın kalbi atıyor. İYİ Partilisi, M H P'lisi, Saadet Partilisi, Deva Partilisi, Gelecek Partilisi bugün burada. Bugün burada olmanın nedeni şu: dürüst iş yapan, çalmadan, çaldırmadan, belediyeleri borç içinde bırakmadan çalışan belediye başkanlarımız işte burada. Birisi Mustafa Geyikçi, birisi Muhittin Böcek, birisi Mustafa Köroğlu. Onlarla birlikte yeniden bir mücadeleye giriyoruz. Kendi içimizdeki uğraşların dışına çıkmalıyız. Karşımızda bir güç var. Birisi yirmi iki yıldır bu ülkeyi yönetiyor. Gelmek isteyen de on beş yıldan beri Kepez'i yönetmeye çalışıyor. Değerli arkadaşlar, yirmi iki yıl önce başladığımız noktaya geldik. Nasıl başladıysak bugün geldiğimiz nokta aynı. A K P bundan daha iyisini yapmadı. Daha önce ekonomi şartlarının iyileşmeye başladığı dönemlerde yüzde otuzda aldığı enflasyonu bugün yüzde altmış beş seviyelerinde. Görünen bu. Görünmeyen yüzde yüz yirmi beş seviyelerinde. Enflasyon böyle de dolar farklı mı? O da yükseldi. Hani övülüyordu bunlar? Ekonomiye zarar veya ekonomik kriz bize teğet geçti diyorlardı. Teğet geçmedi. Tam kalbimizden saplandı. O yüzden A K P'ye oy vermeyelim arkadaşlar. Hem A K P'ye hem de onun altın çocuk dedikleri Hakan, neydi arkadaşın soyadı? He? Tütüncü çıkmışlar, diyorlar ki on, biz artık Türkiye'yi, Antalya'yı altın çağına iyileştireceğiz diyorlar. Ya gördük yaptıklarınızı. Siz altın çağdan aldınız, bakır çağı bile yapamadınız bu ülkeyi. Hangi gözle, hangi niyetle oy istiyorsunuz?
Sevgili Finikeliler, size şunu söyleyeyim. Turistik bir alandasınız. Bu alanlarda yabancılar gelip rahatlıkla oturuyor, içkisini içiyor, yemeğini yiyor ve gidiyor. Sosyal ve kültürel alanda Finike gelişmiş bir alan. Kepez'de on beş yıldan beri bir içki satan ruhsatı verilmedi. O yüzden Türkiye'yi böyle bir noktaya doğru götürmeye çalışan bir anlayışın ürünü Hakan Tütüncü. O yüzden ona da oy vermeyelim. Değerli, <clears throat> değerli arkadaşlar, buranın portakalı güzel, limonu güzel, her şey güzel de bu yıl portakal para etti mi? beş ve altı liraya satabildiniz ancak. Ancak masrafını karşılayabildi. Bunlar hangi yüzle sizden oy isteyecekler? O yüzden girdilerin çoğaldığı, girdilerin arttığı, fiyatların düştüğü, yani satışların düştüğü bir dönemdeyiz. O yüzden Finikelilerden istediğim şudur. Bu dönem daha iyi çalışmayla yeniden Mustafa Geyikçi'yi ve Antalya'da Muhittin Böcek'i tekrar iktidara getirelim. Hep birlikte. Söz mü? Söz mü? Teşekkür ederim. İyi günler.
Cumhuriyet Halk Partisi Antalya İl Başkanımız Sayın Nail Kamacı'ya teşekkür ediyoruz.